Günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
Buradaki hastalarımız aylarca tedavisi devam eden ve defaatle buraya e, gelen hastalarımız. Bu manada güzel bir hizmet veriyor ama fiziki alan noktasında çok eksiği e, olan bir hastanemizdi. Hayırseverimiz, belediyemizin büyük katkıları, plan değişiklikleri ve son haliyle arsa kısmı halledildi ve e, biz de projesini yüzde doksan seviyesinde hallettik. Şu anda bizim elli beş civarında yatağımız var ama bu yüze çıkacak. Yakın zamanda bitirip vatandaşın hizmetine sunmak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ayten Bozkaya Spastik Özürlüler Hastanesi. Türkiye'de tek. Osmangazi Belediye'miz yapmış olduğu çalışmalarla burada kamulaştırma, bağış ve bununla birlikte plan düzenlemeleriyle son noktaya geldik. Hayırsever iş adamımız, Devlet Eski Bakanımız Sayın Cavit Çağlar'ın burada bir bağışı var. Hastane amaçlı kullanılma adına bağış yapılmış ve ayrıca Osmangazi Belediye'miz iki bin dokuz yüz metreye yakın bir alanı kamulaştırarak bu parsele dahil ediyor ve yine bin üç yüz metrekarelik bir alanı da bağış olarak bu parsele dahil ediyor. Ve şu anda burada yapmış olduğumuz düzenleme ve çalışmalarla birlikte on üç bin beş yüz metrekarelik bir alan ortaya çıktı. Hastalara, şehrimize, ülkemize hayırlı olsun. Allah sağlık versin.